Aşağı uydum pişmanım.
Evet, Popstar yarışmasında bugün iki tane yarışmacımız vardır.
Bir tane de Akkara.
Evet, önce Serkan Bey'i alıyoruz. Buyurun. Evet Serkan Bey, hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza? Yaş kaç? Ya, <laughs> bu yaşınız mı?
yirmi bir.
yirmi bir. Yarışmaya katılmanızın nedeni nedir?
Geçen arkadaşlarla kahveye gittik. Dediler böyle böyle sende tip var, şey var, sikiyorsun falan.
Evet.
Katılayım dedim.
Ya, katılmanın nedeni bu.
Ulan!
Arkadaşlarınız nerede söyledi size?
Recep abinin kıraathanesine gitmiştik. Recep abi vardı. Dedi sen katılacağım ben. Abi ben gideceğim dedim. Yok ben gideceğim dedi. Abi bak. Arkadaşlar orada bekliyor. Orada bekliyor.
Re- Recep abiniz mi bekliyor?
Orada bekliyor abi.
Ha, tamam.
İki bira çaktım, kendime geldim.
Tamam.
Sonra buraya geldim.
Evet. Şarkınızı dinleyelim o zaman.
Ben şarkı söylemeyi düşünmüyorum.
Niye?
Ben size maniyi okuyacağım.
Evet, buyurun. Bekliyoruz.
Etme eşekle muhabbet küstürürsün. Silme götünü cangırla kestirirsin amına koyayım.
Bu mudur?
Yarışmasına girmiştim ama burada mı?
Efendim, sırada bir yarışmacı vardı ama.
Sıra benimle.
Abi çık git.
Kalk lan.
Ne diyorsun abi ya?
Kalk lan. Kalk. Çık. Çık. Kaçıyorum lan.
Efendim sa- sakin olun.
Kaçıyoruz. Çık.
Buyurun, tamam buyurun.
Müzik yarışmasına girmiştim, doğru mu?
Tabii buyurun, evet. İsminiz nedir?
Süleyman.
Leyma.
Süleyman Recep İvedik.
Nereden katılıyorsunuz?
Girne.
Girne. Yarışmaya katılmanızın sebebi nedir?
Ünlü olmak, şöhretime şöhret katmak.
Şöhret. Yani şöhret olmayı istiyorsunuz.
Evet.
Yaş kaç?
otuz bir. Ne soruyorsun lan? Ne soruyor? Ne soruyor?
Tamam. Tamam. Biz şarkınızı alalım.
Sen beni deniyorsun lan. Deniyorsun lan sen beni. Çık lan.
Yok.
Çık.
Tamam, sakin olun. Tamam. Tamam.
Buradan da bir şarkı söylemek istiyorum.
Tabii.
Sokak kadını kadın, insafsız sürtüktün. Bir zaman seninle ne günler gördük. Sokak kadını insafsız sürtüktün.
Tamam, yeterli, yeterli.
Bir zaman seninle. Bu şarkı da Meryem'e gelsin.
Meryem? Sevgiliniz mi?
Hayır, sana ne? Özelime niye giriyorsun lan?
Yok hayır. Ya o anlamda sormamış Recep Bey.
Eğlendim mi, eğlenmedim mi? Eğlendim mi, eğlenmedim mi?
Daha jürimiz karar verecek buna.
Jüri nerede?
Az sonra gelecekler.
Jüri nerede?
Gelecekler efendim az sonra.
Jüri nerede?
Az sonra gelecekler.
Jüri nerede?
Az sonra gelecekler efendim. Biraz bekleyin, hemen geliyor.
Alo. Salim abi. Bir hanede misiniz? Tamam abi. Ben programı terk etmek zorundayım.
Ama olmaz ki.
Kusura bakmayın, tamam.
Ama olmaz ki.
Elen, elendim ben. Tamam.
Nasıl iş bu ya?
Salim, Salim abi hangi bir hanede? Hangi? Hangi bir hanede? Konuşma lan. Sen bak.
Efendim olmaz ama bu şöyle bu.
Sen beni yargılıyorsun lan. Sen beni yargılıyorsun.
E, ama ama olmaz.
Lan. Salim abi beni çağırmış, ben gideceğim buradan.
E şarkınızı tamamlayın.
Ne şarkısı lan? Ne şarkısı?
Bir şarkı söylemeyeceksiniz. Jürimiz gelecek.
Ne, ne kimmiş lan jüri?
Ürünün amına
Kimmiş jüri?
Ya abi, efendim ama biraz bekleseniz.
Konuşma lan.
Allah nasıl iş bu ya?
Konuşma. Konuşma.
Olmaz.